Yavaştan lambriyi çakalım. Hadi bismillah. Elektrik kablolarını da şöyle kolonun üstünden, kirişin üstünden şöyle görünmeden küt geçirelim. Buralara lamba gelecek. İlk önce çiviyle tutturuyoruz arkadaşlar şöyle.
İşte bir işe yarar.
10 santim mi koyacağım?
Son kabloyu geçireceğiz. Kiremit işi bitti. Şu kenarlara saç yapacağız arkadaşlar. 20 santim bu tarafa, 7 santim de aşağı doğru saç olacak. Şu arka tarafta şu şekilde saç olacak. Öbür türlü olmaz zaten. Ya membranı dönüp yapıştırmak gerekiyor veyahut da saç yapmak gerekiyor. Buraya da saç uygun gelir. Şimdi kalan macunluk işlemler var. Onlara bir bakalım. Son şöyle bir videoyu da toparlarız sonra. Şöyle ek yerlerini bir boyayalım. Bir de dış cephe verniği sürelim şuna. Dış cephe verniği vuruldu. Rötuşlar yapıldı. Şuralara saç gelecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu kısma saç gelecek. Arkadaki şu çatının yan şu görüyorsunuz, çatının yan tarafına saç gelecek. Çatının arka tarafına saç gelecek. Lambalar takılacak. Zaten yetişirsem o kısmı da atarım. Yetişemezsem şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay ananı avradını satayım. Şurada bir yere denk geldi.
Hasan abi.
Ha, evet.
Buna denk geldi. Anladım.
Güzel şey al.
He?
Güzel aptik al. Beğen.
Buraya.
Öbür direkte şu orta direk.
Ha, tamam abi.
Bak şu orta direk var ya, orta direk hepsini şey yap.
Hepsini tutuyor.
Yok. Zaten yük yok, o kendini çekiyor. Sen onu düşünme.
He? Öyle mi?
Buraya gel.
Durmuş emmi, beğendin mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Ellerinize yüreğinize sağlık.
Allah senden de razı olsun. Hadi görüşürüz.
Ay, çok mutlu ettiniz beni.
Amin inşallah.
Atarım sana. Bu resmi atarım ben sana.
Maşallah.
Tamam. Feyzi at ha.
Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle.